İyi kötü yanlarında dediğin gibi bayağı iyi kötü şey diyorum da.
Şuraya şöyle ben bir...
Şemsi gidiyor ya. He he, gidiyor, gel.
Dur dur, bir çay daha içeceğim ben.
Tamam, çayını iç. Şemsi mecbur olur. Sen onu dağıtmasına bakma. Nereye attın kendini?
Boya dökmüş ya.
Aman sonra silersin, boş ver. Sonra bu kadar sonra.
Boya damlatmış.
Kendinin derdine bak hele.
He.
Pis cadı.
Sen ne diyorsun anne, cadı nasıl cadı? He he, çayını iç. Epey dertleştik, epey derdini döktüm. Allah razı olsun.
Olsun. Sağ olasın.
Gerçekten öyle. Aha gelirim buna derdimi yanarım. Değil mi? Bu pek konuşmaz. Konuşkan değildir. Ben öteki küçük öyledir de ben gibi kız. Bu böyle değildir. Anca dinler, başka bir şey demez. Allah hayırlısını versin ya Rabbim. Allah çocuklarına akıl fikir versin. Hepimizinkine.
Amin, amin.
Seninkine değil. Hepsine, kız oğlan hepsine Allah akıl fikir versin.